Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dün Botların Savaşı isimli bir YouTuber turnuvamız vardı. Botlarla birlikte iki tane bot, bir tane de YouTuber, bir takım ve karşıdaki YouTuber'la savaşıyor. Bu şekilde bir etkinlik. Katılanlar Rozetman, ben, Lord Enzel, Berat Ali, Oyunların Ustası, Oyun Gemisi, Harun Kılıç ve Ümidi'ydi arkadaşlar. Ve birinci oyunların ustası oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. İkinci Lord Enzel oldu. Üçüncü Harun, dördüncü de Rozetman oldu. Kendilerini tebrik ediyorum. Yani bu etkinlik arkadaşlar bütün herkesin zaten kabul ettiği şekilde ve belki siz de izlemişsinizdir. Hatta Laz da kendi YouTube kanalında bunu sundu. Ee, herkes zaten kabul ediyor ki daha önce hatta bir kere daha yapılmıştı bu. O zaman botların efendisiydi adı. Yanına gelen botların yani e, yakından vuran ya da uzaktan vuran karakterler var ya. Yani oradaki gelen karakterlerin ne olduğuna göre çok değişiyor. Şöyle diyeyim. Mesela işte senin yanına işte Nita veriyor, bir de El Primo veriyor atıyorum. Karşı tarafa Colt'la Rico veriyor. Şimdi öyle olduğu zaman hiç yanına bile yanaşamıyorsun. Yani ilk maç başladığı zaman ben bütün maçlarda şey dedim. Yayında zaten izleyenler biliyordur. Ha, bu maçı kazandık ya da bu maçı kaybettik diye söyledim. Çok fazla müdahale edemiyorsun maalesef. Yani şans faktörü, daha doğrusu botların etkisi bir yüzde yetmiş seksen ve maalesef burada e, ilk turda elendim. Daha önceki yapılan turnuvada da bu arada ilk turda Y B J ile karşılaşmıştım. Botların Efendisi'nde Y B J'yi geçmiştim. Sonra ikinci turda da Ümidi'ye elenmiştim mesela. Yani hani botu iyi olan kazanıyor gibi bir durum var gerçekten. Bu arada arkadaşlar bir Gamify etkinliği var yirmi dokuz Ekim'de. Açıklama kısmında da linkini bırakacağım. Ona da mutlaka katılmayı unutmayın. elli bin T L ödülü vardı galiba ve bin kişi kazanacak. Yani elli T L'den bin kişi falan ödül kazanıyor. Devasa bir etkinlik. Bu etkinliğin duyurusunu da yapmış olayım. Yani dünkü turnuvadan sonra inanılmaz moralim bozuldu abi. Gerçekten inanılmaz moralim bozuldu. Bu arada Rozetman gerçekten çok iyi oynadı ve beni yendiği e, maçların her birinde çok güzel karakter seçimleri yaptı. Hani Rozetman'in ya da işte herhangi bir e, YouTuber'ın oyunculuğuyla ilgili bir şey değil. Ama abi yani gerçekten bazı maçlarda öyle botlar var ki zaten göstereceğim şimdi. Hani çıktık ya ne yapabilirsin, anladın mı? Yani ne yapabilirim falan diye düşünüyorum. Ve gerçekten de çok bir şey yapamadık ve inanılmaz şanssız şeyler geldi, eşleşmeler geldi. Yani gerçekten moralim bozuldu. Yayını bir kısa süre kapattım. Gittim hava aldım. Tekrar geldim falan. Çünkü ilk kez böyle ya bu kadar şanssızlığı ilk kez bir turnuvada yaşıyorum. Ben şimdiye kadar hiçbir turnuvada ilk turda elenmedim bu arada. Yani en azından ilk beşe girmişimdir hep biliyorsunuz. Hani birincilikler falan filan da oldu ama yani her zaman ilk beşteydim. Ya ilk kez böyle bir şey oldu. O yüzden çok üzgünüm. Yani şu anda da üzgünüm ama e, sağlık olsun, eğlenceliydi. Gamify'e tekrar teşekkür ediyoruz. Videoya bir tane like atarsanız ve e, hani en azından bir moral olur kankalar. Şimdi isterseniz hemen birkaç tane maça geçelim. Evet, mesela bu maç tam olarak söylediğimi anlatıyor. Bak karşı tarafta Colt ve sekiz bit var abi. Yanında e, Rozetmen'in. Benim yanımda da bir tanesi Bull. Diğeri neydi abi?
Dur bir dakika. Diğeri de şuradan. Diğeri de Nita abi. Yani Bull ve Nita ne yapacak anladın mı? Hani nereye vuracak da hani nasıl ilerleyeceğiz? Yanına bile yaklaşamıyorsun ve çok kolay bir şekilde golü yedik. Bakın mesela şu anda ya abi yani hani gerçekten bir şey yapmak çok zor. Bak Bull mesela iki tane yedi kafasına ve gitti. Hani böyle bir e, bot seçimi geldiği zaman gerçekten hani Essela moduna geçiyorsun abi. Çok yapacak bir şey kalmıyor. Bak ne- nereye gidiyorsun yani? Hani bir şey söyleyeceğim de neyse. Abi mesela Bull orada geriye doğru gidiyor. Yani zaten Bull'sun. Yani bir işlevin çok fazla olmayacak. Saklan abi arkada bir yerde değil mi? En azından bir iki vur bari. Yok abi bak mesela yok oldu gitti. Yani ben gerçi kurtarmışım orada falan ama abi bak burada iki kişiyi aldım. İki kişiyi. Yani bir Allah'ın kulu bir destek verse arkadan, bir bot destek verse ne kadar güzel olacak ama mesela bu maçta gerçekten yapacak çok fazla bir şey yok. Ee, tabii burada ya mesela bu maçta Rosetman'le ben ikimiz de Jack'i aldık abi. Yani ikimizin oyuna etkisi aynı diye düşünmek lazım. Çünkü ikimiz de Jack'i aldık. Ee, ama işte yanımızdaki botlar görüyorsunuz abi. Mesela Rosetman'in elendiği ma- maçları izledim. Orada da gene e, Enzel'in orada bazı maçlarda botlarının gerçekten inanılmaz böyle işte uzaktan vuran karakter olması sebebiyle inanılmaz üstünlük kurduğu anlar oldu. Yani oyunun yüzde yetmiş sekseni zaten burada e, şey ve sürprizlere açık bir mod, sürprizlere açık bir mücadele. Zaten öyle olduğu için Supercell bunu ara ara yapmayı tercih ediyor Gamify. Dolayısıyla da e, sürprizlere açık şeyler olabiliyor. Yani kimin kazanacağının hiç belli olmadığı bir mücadele, öyle söyleyeyim. Bu arada son saniye atıp bir gene şansımızı denemişiz ama tabii ki olmuyor. Abi baksana. Allah rızası için bir baksana. Ha, ikisi birden yok oldu abi. Ben ne yapayım yani? Tamam yani serzenişte bulunmak istemiyorum. Yani bahane üretmek istemiyorum da abi. Bak şimdi bak tekrar canlandılar. Bak şimdi. Abi yaklaşamıyor ki. Bak görüyor musun abi? İkisi de yok yani. Ben tek başımayım. Ben ne yapayım? Ya böyle bir çaresizlikte kalmak var ya, beni gerçekten çok üzdü. Yani olay şey değil. Hani turnuvayı kazanmak kaybetmek değil. Ömer'in kazanmasına çok sevindim. Keşke daha da ileriye gidebilseydi. Ee, ama yarı finale kadar çıktı. Ya gerçekten o anlamda e, bir şey değil ya da herhangi birisi beni yenmiş olsaydı sıkıntı değil ama yani yanındaki botların gerçekten mal olması ya da işte böyle saçma sapan Bull Nita gibi karakterler olması sebebiyle kaybediyorsun ya, o hakikaten üzüyor beni. Bir başka maç daha göstermek istiyorum. Bakın abi burada da mesela karşı tarafta yani Rosetman'in takımında Mortis var. Yani bu sadece hani ben kendi kaybettiğim maçları göstermiyorum. Bu maçta da dedim ki canlı yayında izleyenler hatırlayacaktır. Bu maç bizde dedim yani. Yapabileceği bir şey yok ki Rosetman'in. Ne yapsın abi? Hani mümkün mü? Yenmesi mümkün mü? Mortis. Gene Mortis biraz oynamaya çalıştı ama bot yani Mortis dediğim. Ne yapacaksın abi? Mortis'te bir şey yapamazsın, anladın mı? Çok rahat bir şekilde alacağım belli. Yani şöyle olması çok garip oldu sadece.
Ee, gerçekten bazı maçlar mesela dengeli geldi botlar. Yani en azından hani bir tarafa Colt, bir tarafa Rico falan geldi ama çok, ya benim eşleşmemde çok nadir geldi abi. Genellikle ya inanılmaz böyle dengeyi bozan bir karakter gelmesi biraz o canımı sıktı. Ya ben hani yayına ara verip tekrar yayın açtığımı daha önce hiç hatırlamam hayatımda. Gerçekten inanılmaz moralim bozuldu. Ee, ama dediğim gibi hani keyifli bir turnuvaydı. Yani benim için keyifli değildi tabii ki ama ya da işte oyun gemisi Erkan mesela, o da ilk turda elendi. Onun için de keyifli değildi muhtemelen ama hani güzel bir etkinlikti sonuçta. Ve bak mesela şu anda Mortis hani ne yapacak abi şimdi? Ömer'in şu andaki durumunu düşünsene yani. Rosetman ne, ne yapsın abi? Yani elinden geldiği kadar orada işte vurup bir şeyler yapmaya çalışıyor ama çok yapabilecek bir şey yok abi. Çünkü orada Mortis görüyorsunuz. Yani gene bayağı da gerçi vurmuş bir şeyler yapmış ama hani nereye kadar abi? Hani sonuçta ha, ben buradan gidiyorum. Ve oradan golümü atıyorum. Yani çaresizce bekliyor burada da Rosetman maalesef. Bakın mesela bu elmas kapmacada ve en dengeli gelen botlar bunlar abi. Bak bir tarafta Colt var, bir tarafta e, Crow var, bir tarafta Tick var, bir tarafta da Dynamike var abi. Ve e, Rosetman'de Emz var, bende de Bo var abi. Gerçekten çok dengeli geldi yani. Karşı tarafta bir atıcı, bende bir atıcı, karşıda uzakçı, bende uzakçı. Müthiş geldi yani. Bu gerçekten dengeliydi. Keşke böyle gelebilse yani. Keşke hani botların savaşı e, turnuvasının içerisinde hani botlar random gelmese abi. Çünkü random geldiği zaman dediğim gibi bazen gerçekten saçmalıyor. Yalnız tren ne ezmiş lan. <laughs> Harbi diyorum, yok etmiş. Yani turnuva gerçekten e, botların üstünlüğünü kurduğu bir mücadele şeklinde geçti. Zaten öyle olması bekleniyordu. Şaşırılacak bir durum değil. Ama yani şey kısmı, ben şeyi sevmiyorum abi. Hani bir oyunu kontrol edemediğim zaman sinir oluyorum. Mesela tek başıma oynadığım zaman cezalı V S falan da atıyoruz bazen canlı yayınlarda biliyorsunuz. Hani orada da bazen yeniliyorum abi. Tamam, yenildim, olur. Bu normal. Ama şimdi mesela bir şey yapıyorsun, oynuyorsun, elinden baksana abi iki kişi stunlamışım falan. Oynadım yani, hani iyi oynadığımı düşünüyorum. Yani elim hani şey değil de formumda değildim o yüzden kaybettim falanlık bir durum değil abi. Formumdaydım yani. Elimden geldiği kadar güzel oynadığımı düşünüyorum ama işte bazen böyle botların saçma sapan geldiği o ilk oyunda gösterdiğim gibi durumlarda da yapabilecek hiçbir şey olmuyor maalesef. Ve e, bu sebeple de ilk turda elenmiş olduk. Böyle saç baş yoldurtan maçlar vardı ama keyifli bir mücadeleydi. Buradan tekrar Gamify'a, Supercell'e çok teşekkür ediyoruz bu etkinliği bizlere sunduğu için ve aynı zamanda dediğim gibi açıklama kısmında yirmi dokuz Ekim'de Gamify'ın yapacağı elli bin T L ödüllü sizler için yaptığı etkinliğe de katılmayı unutmayın dostlar. Gerçekten güzel bir etkinlik. Bu tür etkinliklere mümkün oldukça katılın. bin kişiye elli T L gibi düşünebilirsiniz yani ortalama. Tabii herkes elli T L almaz muhtemelen de. Yani ödül havuzu elli bin T L ve bin kişi kazanacak abi. Ortalama elli T L'ye falan geliyor. O yüzden bunlara da mümkün oldukça katılmanızı tavsiye ediyorum. E, umarım sonraki turnuvalara diyelim. Darısı sonraki turnuvaların başına diyelim dostlar. Tekrar buradan hem Rozetmen'e hem de e, finalde kazanan oyunların ustası Fuat'a çok teşekkür ediyorum. Zaten katılan herkes bu arada e, arkadaşımız, hepsi sevdiğimiz insanlar, hepsiyle muhabbet ettik şeyde yayındayken de ve e, onları da tebrik ettik. Umuyorum sonraki turnuvalarda daha iyi başarılar alabiliriz dostlar. Dediğim gibi eğer moral olmasını istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz bir tane like atmayı, bir de yorumlarınızda desteğinizi belirtmeyi unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve Nonolive canlı yayınlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.